Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün okula dönüş kırtasiye alışverişimi sizlere göstereceğim. Şimdi de arkadaşlar ilk başta suluktan başlamak istiyorum. Şöyle avokadolu bir suluk aldım. Özlek'ten aldım bunu arkadaşlar. Fiyatı 6 liraydı sanırım. 6 lira gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar videoma like atarsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. İkinci olarak şöyle A101'den aldım bunu. Şöyle fosforlu kalem arkadaşlar. Fiyatını da hemen size söyleyeceğim, bir dakika. Bunun fiyatı arkadaşlar 4 liraydı. Şu şekilde. Bunu aldım çünkü arkadaşlar kitaplarımda çizerken ya da altını çizme, önemli notlarımı falan yazmak için arkadaşlar. Bunu da gönderiyorum. Bu arkadaşlar bir sürü amaç için kullanılabiliyor. Sadece bir amaç değil. Böyle bir kalemlik olarak kullandım. Ben bunun içine diş fırçası koyan var, makyaj malzemesi koyan var. Ben bunu yedek kalem kutu olarak tercih ettim. Teddy'den aldım bunu. Fiyatı da 9 lira gibi bir şeydi. Şöyle açıyorum. Bu şekilde kalemlerimi falan koydum içine. Şöyle kapatamadım. Tamamdır. Ondan sonra yine A101'den aldığım bir yapıştırıcı. Bunun fiyatı 1 lira 95 kuruş arkadaşlar. Bu arada tüm şeyim değil, daha tam olarak yapmadım kırtasiye alışverişimi. Çünkü okul açılmadığı için öğretmenlerim daha ne almam gerektiğimi söylemedi arkadaşlar. Ben sadece bildiklerimi aldım. Bu da böyle çok tatlı. Bunu da A101'den aldım. Bu 9 liraydı sanırım. Bir dakika. A101'den mi aldım? Yok, bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı evet 9.90. BİM'den aldım bunu. Şu şekilde uğur böcekli, burası silikon ve böyle oynuyor. Çok tatlı. Bunun arılısı, çiçeklisi, tırtıllısı falan vardı. Tükenmez kalem bu da. Şöyle. Daha etiketlerini çıkarmadım çünkü az önce aldık arkadaşlar. Orada videosunu çekemedik. Çok kalabalıktı çünkü. Sonra bunu Minnoş dükkandan aldım arkadaşlar. Çok tatlı bir kalem bu da. Şöyle uçlu kalem 07 uç. Şu şekilde göstereyim. Mavi. Bunun farklı renkleri de vardı. Bir de burası böyle tavşanlı arkadaşlar. Şöyle.
Sonra bunu da Minnoş dükkanından aldım arkadaşlar. Bu da kaktüslü bir kalem. Yine uçlu 0,5 uç bu sanırım. Evet, 0,5'ti bu. Bakın şuralarında tutma yerleri de var. Tam netlemedi ama neyse böyle. Sonra şu iki kalem süsünü de Minnoş dükkanından aldım. Buraya kalemi geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ve yazıyorsunuz. Bu da karpuzlu. Bu arada bunun fiyatı 9 lira gibi bir şeydi. Bunun fiyatı da 12 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar da 3 liraydı, evet. Tanesi 3 liraydı bunların. Sonra bunu da A101'den aldım değil mi? Evet, A101'den aldım bunu da. Ve bunun fiyatını da hemen söylüyorum. Bunun fiyatı 6 lira arkadaşlar. Bunun moru, kahverengisi ve pembesi de vardı. Ben mavisini tercih ettim. Çok tatlı, ayıcıklı böyle. Uçlu kalem. Bu da 07 uç. Kamera netlemiyor ama. Evet. Glowbox. Ondan sonra sonlara geliyoruz arkadaşlar. Çok fazla defter almadım. Çok fazla defter almadım dediğim gibi. Daha nasıl defterler alacağım belli değil. Çizgili bir kaktüslü defter aldım arkadaşlar. Şöyle. Kaçlıymış bakalım. A4 kaldı ama kaçlı olduğunu göremedim. 72 yaprakmış bu. Bunun fiyatını bir dakika hemen söylüyorum. Burada değil. Defter. Yazmıyor arkadaşlar, bir dakika. Evet. Bunun fiyatı 4 liraydı. Evet, 4 lira arkadaşlar bunun fiyatı da. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Şu şekilde renkli A4 kartları bunlar da. Şöyle. Hatta bunu şimdi ben açacağım sizler için. Diğerlerini de açacağım. Renkli renkli A4 kağıtları var. Bunlardan ben bu aralar çok videosunu falan görüyorum. Bunlarla bir şeyler yapıyorlar. İstiyordum. Evet. Şimdi bunları açacağız. Bu arada A101'in kendi markasıymış arkadaşlar bunlar. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar ben bunları böyle açıyorum. Farklı açan, doğru mu açıyorum bilmiyorum ama ben böyle açıyorum bunları arkadaşlar. Şöyle hemen kalemimizi çıkartalım. Fosforlu kalemler.
Açılmıyorlar kapakları. Şöyle yeşil. Hatta kağıtta da bir deneyelim. Tabi bunu boyamıyor. Ama bakın şöyle. Kağıt olmadığı için çok çok boyamıyor. Şöyle pembesi var. Bu şekilde bunlar var. Ondan sonra defteri zaten açılacak bir şey yok. Şurada şeyleri var. Böyle doldurmalık yerler var. Sonra bunu içini göstermiştim ama tekrardan göstereyim. Bu şekilde. Çok kolay bir şekilde açıp kapanıyor. İlk başlarda tabii ki zor açılıyor ama sonrasında birkaç kez yapınca hemen kolayca açılıp kapanabiliyor. Bunun da şu etiketini çıkarmak istiyorum. Nasıl çıkartılır bilmiyorum ama. Bir dakika. Çıkmıyor, neyse ben bunu videodan sonra çıkartırım arkadaşlar. Şöyle tükenmez bir kırmızı kalem. Yani kırmızı değil, normal kalem. Bunu çok sevdim. Çok güzel bu. Suluk. Böyle normal. Bakın burası biraz zor açılıyor ama olsun. Bu şekilde. Bu kalem şuradan uç koyuluyor. Ya da öbür taraftan da koyabilirsiniz. Bu şekilde. Bakın. Bu da beyaz bir yapıştırıcı. Bayağı da var. Neyse. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir an önce büyümek istiyorum. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu çünkü yani çok yoğundum. Tam video çekeceğim diyordum. Bir iş çıkıyordu arkadaşlar. Çekemiyordum. Yaklaşık 3-4 aydır. Ama bu video geldi artık.